Neden Allah'ın ipi? Zira bu şöyle bir şey. Eskiden insanlar merdiven yerine ip kullanırlardı.
Hı hı.
Yüksek hurmalara iple çıkarlar, iple inerlerdi. Eğer bu ip sağlam olmazsa düşer, canlarını kaybederlerdi. Uzuvlarını kaybederlerdi. Felç olurlardı. Ömür boyu çekecekleri bir illete müptela olurlardı. İşte oradan aslında misal veriyor. Allah'ın ipine sarılın.
Yani bir çukurdan insanı çıkarmak için de kullanılan araç iptir.
Eyvallah. Aynen, aynen öyle.
İşte cehalet karanlıklarından insanı hakikate o ip çıkaracak.
Aynen öyle. Arkadan gelecek olan o çünkü efendim, yani hayatın eğer cehennemine düşmek istemiyorsanız, ateş çukuru oradaki cehennem.
Evet.
Hayatın cehennemine düşmek istemiyorsanız Allah'ın ipine sarılın. Hayat kitabına sarılın. Hayatın cehennemine düşmek istemiyor. Hayatı cehenneme çevirmek istemiyorsanız.
Yani Kur'an sizi çukurlara düşmekten kurtarır.
Tekasür suresini hatırlayalım. Elhâkumut tekâsür hattâ zurtumul makâbir. Kellâ sevfe ta'lemun, thumme kellâ sevfe ta'lemun, kellâ lâ ta'lemun, ilmen lekin leteravunnel cehîm.
Evet. Dünyada yaktığınız ateşi görürdünüz.
Dünyada yaktığınız ateş. Mutlaka görün. Orada görmediniz.
Onu sizden öğrendik.
Orada. Eyvallah.
O Leterevunnel cehim.
Eyvallah.
Orada bir sürü tekrarlar, bir sürü yorumlar, sıkıntılar vardı.
Eyvallah.
O el cehimi dünyada yaktığınız ateş diye söyleyince sure rahatladı hocam.
Eyvallah. Eyvallah. Aynen öyle.
Allah için söylüyorum.
Thumme leteravunneha aynen lekin.
Sonra o ahirette
Diyelim ki göremediniz dünyada, ahirette göreceksiniz.
mutlaka görecek.
Aynen yakin olarak göreceksiniz.
Evet.